Evet sevgili arkadaşlar, bölünebilme kuralları serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ise sizlerle on üç ile bölünebilme kuralı nedir? Ondan bahsedeceğiz. on üç ile bölünebilme kuralı, e, yani bölünebilme kuralları serisinde biraz görmediğimiz bölünebilme kuralı ama bilirsek tabii e, daha iyi olur. Biz bu şekilde devam ettirebildiğimiz yere kadar bölünebilme kuralları serimize devam ettireceğiz. Şimdi bakalım on üç ile bölünebilme kuralı nedir? on üç ile bölünebilme kuralı bana diyor ki sayının son basamağını dokuz ile çarp. Sonra kalan sayıdan elde edilen sonucu çıkar. O sayı on üçe bölünebiliyorsa sayımız on üç ile tam bölünebiliyor. Örneğimiz, biz iki yüz altmış sayısının on üç ile bölünebildiğini zaten biliyoruz. Değil mi? Bakalım. Şimdi bana diyor ki son kısmını al. Yani burayı al. Kaç o? sıfır çarpı dokuz yap. Çarptım sıfır değil mi? Kalan sayı kaç? yirmi altıdan sıfırı çıkar. Bu sayı yirmi altıdır. yirmi altı on üç ile bölünebiliyor mu? Bölünebiliyor. Demek ki bu sayı on üç ile tam bölünür. E, sevgili arkadaşlar, bu sayıları ben rastgele yazdım. Belki kalanların hiçbiri bölünmeyebilir. Önemli olan burada bölünebilmeyi bilmek. Şimdi buraya geldim. sekiz yüz yetmiş altı sayısı. Acaba bölünebilir mi? Şu altıyı alıyorum. Aldım. altı çarpı dokuz nedir? elli dört. Şimdi seksen yedi kaldı kalan sayı. seksen yediden elli dördü çıkartacağız. seksenden elli çıktı otuz. yediden dört çıktı üç. Yani otuz üçmüş. E, otuz üç sayısı on üçe bölünebilir mi? Tabii ki de bölünemez. Demek ki bu sayı on üç ile bölünemiyor. Devam ediyorum. Buraya bakıyorum. En sondaki sayımı alıyorum. üç. üçü çarpıyorum dokuzda yirmi yedi. beş bin altı yüz kırk dört sayısından yirmi yediyi çıkartıyorum. E ne kalır? yirmi yediden on yedi, yani beş bin altı yüz on yedi kalır. Peki beş bin altı yüz on yedi sayısı bölünebilir mi? Bunu ne yapamayız? Bilemeyiz. O yüzden bilemediğimiz için bu sayıyı tekrar ele alıyoruz. Yani beş bin altı yüz on yediyi tekrar işleme sokuyoruz. Burası yedi. yedi çarpı altı nedir? kırk iki. Şimdi bakıyorum. beş yüz altmış birden kırk ikiyi çıkartalım. E ne olur burası? dokuz.
Ee, on dokuz değil mi? elli, altmış bir, beş yüz on dokuz. E, beş yüz on dokuz sayısı üçe bölünebilir mi? Bunu da bilemiyoruz. O yüzden beş yüz on dokuzu tekrar işleme alıyoruz. Burayı aldık. dokuz, dokuz çarpı dokuzdan seksen bir. Kaç kaldı? elli bir, seksen bir. E, eksi otuz çıktı. E, yine baktığımızda seksen birden çıkardığımızı düşünürsek otuz sayısı değil mi? seksen birden elli bir çıkartalım. otuz. Demek ki bu da tam bölünmeyecek. Devam edelim. Kim kaldı? Şurayı şöyle temizleyelim. Devam edelim. Şurada bir tane daha uzun işlemimiz olacak. Hemen ona da bakalım. yedi yüz yetmiş, şuradan altı yapıyorduk değil mi? altı çarpı dokuz elli dört. Şimdi yedi bin yedi yüz otuz beşten elli dördü ne yapacağız? Çıkartacağız. bir, on üçten sekiz, altı bu. Bu sayı bölünmüyor. O yüzden burayı tekrar yapıyoruz. Ee, bir çarpı dokuzdan dokuz diyoruz. yedi yüz altmış sekizden dokuzu çıkarttık. yedi yüz elli dokuz değil mi? Bölünür mü? Bölünmez. O yüzden tekrar işlem yapıyorum. dokuz çarpı dokuz diyorum. seksen bir. O zaman seksen birden yetmiş beşi çıkartıyorum. Ee, seksen birden yetmiş beş çıkarttık. Kaç kalır? altı. altı bölünür mü? Bölünmez. Demek ki bu sayımız da bölünmüyor. Şu ana kadar bölünebilen bir tane sayımız çıktı. Devam edelim. Şimdi bir de şu iki sayımız var. Ne yapıyoruz? sekiz bin yedi yüz kırk beş. beşi aldım. dokuz çarpı beş. kırk beş. O zaman sekiz yüz yetmiş beşten kırk beşi çıkar, pardon yetmiş dörtten çıkartıyorum. dokuz. Ee, burası iki. sekiz yüz yirmi dokuz. Ne yapıyoruz? Alıyoruz. sekiz yüz seksen iki eksi dokuz çarpı dokuzdan seksen bir. seksen ikiden seksen bir çıktı. bir. Demek ki bu sayıyı on üç ile bölseniz kalan birmiş. Bu da değil. Devam ediyoruz beş yüz yetmiş altıya. beş yüz yetmiş altıda altıyı aldım. altıyı dokuzda çarptım. elli dört. elli yediden elli dört çıkardım. üç. Demek ki bu sayı da bölünmüyor. Yani seçtiğimiz hiçbir sayı bölünmedi. İlk sayı haricinde. on üç ile bölünebilme kuralı bu şekilde. Bir sonraki bölümde e, diğer bölünebilme kurallarıyla görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.